Herkese sevgiler saygılar, ben Hakan. İndirimli Vakitler kanalımıza hoş geldiniz. A yüz bir Market'in resmi katalogtan olan on beş Mayıs tarihinden itibaren geçerli olacak beyaz eşya, hırdavat malzemeleri, gıda, elektronik, ev tekstili ve çeyizlik eşyaları da içeren Aldın Aldın Aktüel tanıtım kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceleyelim. İlk tanıtım ürünümüz ile başlıyoruz. Gurme Lezzetlerde Üstad markasından ürünler A yüz bir marketlerinde sizleri bekliyor olacak. Tam yağlı eski kaşar peyniri ve kavrulmuş sarı üstünde kaju geliyor, satış fiyatları yüz yirmi dokuz lira. Üstad markasından başka ürünler olacak, trüflü mayonez ve sriracha mayonez çeşitleri gelecek, satış fiyatları doksan dokuz lira. Üstad markasından tam yağlı manda sütlü ayran olacak, bir litre şişe fiyatı elli beş lira. Üstad markasından manda sütlü çömlek yoğurt gelecek, yedi yüz elli gramlık çömleğindeki satış fiyatı doksan beş lira. Üstad markasından kelle ve göbek kaşar çeşitleri gelecek, dört yüz gramlık paket satış fiyatları yüz kırk dokuz lira olacak. Altın Kılıç markasından tam yağlı olgunlaştırılmış Ezine klasik inek beyaz peynir olacak, beş yüz gramlık paketindeki satış fiyatı yüz yetmiş dokuz elli. Altın Kılıç markasından bir başka ürün tam yağlı taze kaşar peyniri gelecek, altı yüz gramlık paket satış fiyatı yüz seksen dokuz lira. Lezita markasından dondurulmuş piliç döner olacak, bin gramlık paket satış fiyatı iki yüz kırk dokuz lira. Bonfilet'ten dondurulmuş dana stick burger geliyor, dört yüz gramlık paketindeki satış fiyatı iki yüz yirmi dokuz lira. Doritos'tan değiş tokuş cips çeşitleri olacak, paket fiyatları otuz dokuz elli. Nutmaster markasından yüzde yüz yer fıstıklı fıstık ezmesi gelecek, bin gramlık cam kavanozundaki satış fiyatı yüz otuz dokuz lira. Toshiba markasından altmış beş inç uydu alıcılı H D Android T V geliyor. Kredi kartlarına taksit imkanı iki yıl Vestel servis güvencesinde ücretsiz teslimatlı ve kurulumlu satış fiyatı yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Canon markasından çok fonksiyonlu yazıcı gelecek. Kredi kartlarına taksit imkanlı iki yıl Canon Türkiye garantili satış fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz lira. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Homet markasından L C D ekranlı zaman ayarlı dokuz yüz watt gücünde kırk dakika sıcak tutma özelliği ile filtre kahve makinesi gelecek, iki yıl garantili kredi kartlarına taksit imkanlı satış fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Onvo markasından altmış beş inç uydu alıcılı Ultra H D Q L E D Google T V geliyor, kredi kartlarına imkanlı iki yıl garantili ücretsiz kurulumlu satış fiyatı yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Zorlu Tekstil'den taraftar lisanslı kırlent çeşitleri gelecek, satış fiyatları yüz kırk dokuz lira olacak. GoSmart'tan taraftar lisanslı dijital baskül çeşitleri geliyor, kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatları üç yüz doksan dokuz lira. GoSmart'tan taraftar lisanslı Bluetooth hoparlör çeşitleri gelecek, kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatları beş yüz doksan dokuz lira.
GoSmart'tan taraftar lisanslı Type-C kulaklık çeşitleri gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatları dört yüz doksan dokuz lira olacak. Belderya Pexima Maximum yirmi altı jant çift amortisörlü bisiklet gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı beş bin altı yüz doksan dokuz lira. Çocuklara özel dolu Sahara on iki volt akülü araba gelecek iki yıl garantili kredi kartlarına taksit imkanı ile yedi bin iki yüz doksan dokuz lira. Cem markasından yirmi altı santim çapında döküm pankek ve krep tavası çeşitleri gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatları üç yüz kırk dokuz lira olacak. Rambu'dan bambu kapaklı bir nokta iki litrelik borosilikat demlik gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile iki yüz yetmiş dokuz lira olacak. Paşabahçe'den dokuz yüz cc hacminde kavanoz gelecek satış fiyatı yüz kırk dokuz lira. Tantitoni'den beş yüz mililitre hacminde termos bardak çeşitleri gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile dört yüz kırk dokuz lira olacak. Promer Lüks kanatlı kurutmalık gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı beş yüz yirmi beş lira. Promer Lüks ütü masası gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı dokuz yüz doksan dokuz lira. Evde Moselen'den üç kapaklı çok amaçlı mutfak ve banyo dolabı gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira olacak. Evet sevgili dostlar, sizler için marketlerin en güncel ve indirimde olan haftalık aktüel ürün tanıtımlarını net bir şekilde siz değerli izleyicilerimize sunmaya devam ediyoruz. Destekleriniz bizim için çok değerli. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Juno'dan kadın ve erkekler için terlik çeşitleri gelecek satış fiyatları yüz kırk dokuz lira olacak. Pas markasından sıcak mum silikon tabancası olacak kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı iki yüz doksan dokuz lira. Pas markasından beş parçalı tornavida seti gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı yüz doksan dokuz lira olacak. Pas markasından dokuz parçalı allen anahtar seti gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı yüz seksen dokuz lira olacak. Pas markasından motor temizleme spreyi gelecek beş yüz mililitrelik özel tüpündeki satış fiyatı yüz on dokuz lira. Pas markasından beş metrelik geçit makaralı kablo olacak satış fiyatı üç yüz doksan dokuz lira. Siyah, beyaz ve kahverengi beyaz renginde olmak üzere duvar saati çeşitleri gelecek satış fiyatları yüz yetmiş dokuz lira olacak. Desenli altılı pasta tabakları gelecek kredi kartlarına taksit imkanlı satış fiyatı iki yüz elli beş lira. Paşabahçe'den beş parçalı borcam çeyiz seti gelecek kredi kartlarına taksit imkanlı satış fiyatı beş yüz doksan dokuz lira olacak. Pembe ve bej renklerinde seyahat takı kutusu çeşitleri gelecek satış fiyatları doksan dokuz elli olacak. Pikozi'den kadınlar için pembe renginde dantelli pijama takımı gelecek kredi kartlarına taksit imkanı ile satış fiyatı iki yüz doksan dokuz lira olacak. A yüz bir Market'in on beş Mayıs Perşembe gününden itibaren geçerli olacak resmi katalogdan olan Aldın Aldın aktüel ürünlerini hep birlikte inceledik. Bir sonraki aktüel ürünler tanıtım videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.